Coşkunun içinden kopup geldi kaptan. Hoş geldin. Tebrik ediyoruz. Şu an Türkiye, tüm Türkiye seni dinliyor. Tebrik ediyoruz.
Sağ olsun, sağ olsunlar. Takım arkadaşlarım, bütün ekibi, herkesi tebrik ediyorum. Sonuna kadar muhteşem bir mücadele verdiler. Bugün kazandığımız için çok mutluyuz. İşte yarın bakacağız sonuçlara. İnşallah bizi öteki tura taşır diyoruz. Zaten tahminimizin bir gol gerisindeydik aslında. Bütün olayların dışında, bütün bu kaosların dışında. Ama futbol bazen bizim gibi, bizim ülkemiz için bu turnuvalarda olmak önemli. Ben her zaman bunu söylemiştim, bunu ifade etmiştim. Yine onu söyledim aslında. Bayrağımızın burada olması bizim için en önemli şeydi. Futbolda kazanmak, kaybetmek var ama insanların ailelerinden, başka şeylerinden daha önemli değil. Tabii. Olsun. Çok mutluyuz. Kimseye kırgın değiliz. İnşallah hep beraber 16'ya kalırız. Yarın bizim için büyük bir gün, zor bir gün olacak. Dışarıdan izlemek hayattaki en zor şey. İnşallah Allah bize yardım eder. Bakalım, birçok herhalde ihtimal var. İnşallah dualarla ilk 16'ya kalırız.
Ben de hep soruyorum son olarak. Geçen de sordum. Şimdi nasıl moralin?
Benim moralim, ben hayatım boyunca futbolculuğumla dolayı eleştirildiğimden dolayı hiçbir zaman sıkıntı yapmadım. Bu ülkeye 90 küsür maç oynadım ama 5 tane kötü maçımı hatırlatana hayatımdaki bütün servetimi vereceğim. Biz ne paracı olduk ne primci olduk. Hayatımız boyunca kimseden para istemedik. İnsanları anlamak bazen çok güç. Benim için problem yoktu. Annemi ağlatmasalar da iyiydi. O yüzden bazılarını affetmeyeceğim ama bunların konuşmanın zamanı şimdi değil. O yüzden mutluyuz. Arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Çok teşekkürler.